Ultimates'in altıncı ve yedinci sayıları çıktı ve gerçekten çok önemli şeyler oldu. Şimdi altıncı sayıda bu yeni Ultimate evrenindeki Hawkeye ile tanıştık. Biliyorsunuz ki birinci sayıda Reed ve Tony kahramanlar geri dönsün diye onlara kahramanlık setlerini yolluyorlardı. Clint'e de kendi setleri gitmişti. Kendi oku yayı ve kostümü, fakat Clint'in bunu kabul etmediğini görmüştük. Kostümü bildiğin çöpe atıp gitmişti, yani Spider-Man No More gibi bir an yaşanmıştı. Bu sayıda öğreniyoruz ki çöpe atılan kostümü ve okları bir başkası almış. Bir Native Amerikalı almış. Hani Native Amerikalılar, insanların Kızılderili olarak bahsettiği insanlar. Roxxon isminde bir şirkete saldırılarda bulunuyor ve bu saldırılar en sonunda Kaptan Amerika ve ekibinin dikkatini çekiyor. Kaptan Amerika olay yerine gittiğinde yine Hawkeye ile karşılaşıyor. Aralarında birazcık bir diyalog ve kavgalaşma geçiyor. Hawkeye Kaptan Amerika'ya diyor ki sen de bir çeşit kovboysun işte, bir kovboy gibi yıldızların vesaire var. Ben de Kızılderiliyim işte. Bu çatışma yıllar boyunca hep bu şekilde gitti vesaire diyor. Gerçekten çok güzel yazmışlar oradaki düşünceler vesaire, benim çok hoşuma gitti. altıncı sayıda ekibi tamamen toplanmış olarak görüyoruz. Burada bir Human Torch var fakat bu sandığınız Human Torch değil, bu başka birisi. Marvel çizgi romanlarının ilk süper kahramanı denilebilecek o Human Torch bu işte. Ve bu Ultimate versiyonunu ise ilk defa bir bedava çizgi roman günü çizgi romanında görmüştük. Ya yurt dışında şöyle bir mevzu oluyor işte, bedava çizgi roman günleri oluyor. Ona özel sayılar yapıyorlar. Kendisini ilk kez burada görmüştük. Fakat basitçe mevzusu şu ki abi, Kaptan Amerika, Doom ve Iron Lad bir tane laboratuvara gidiyorlar. Ekiplerine yeni bir kahraman almak için araştırmalarda bulunuyorlar. Her neyse orada Human Torch'u bulup kurtarıyorlardı. Bunun yanı sıra Ultimate evreninde ölmüş kişileri de görüyorduk. İşte Sentry'nin cesedi olsun, Weapon X diye bir şey görüyorduk fakat Wolverine yaşıyormuş. Varmış yani, bilmiyorum, o Weapon X olmaya da bilir. Sonra bir tane dinozor fosilleri falan görüyorduk işte. Bunlar da Devil Dinosaur işte. O Savage Land muhabbetleri falan. Neyse bu tarz ufak göndermeler de bulunuyordu o çizgi romanda. Gerçekten hoşuma giden bir çizgi romandı. Ve şu önemli detayı öğreniyoruz. Buradaki America Chavez aslında altı yüz on altıdaki America Chavez'mış. Ben kendisinin bu Ultimate versiyonunu okuduğumuzu zannediyordum. Fakat bildiğiniz altı yüz on altıdan buraya gelmiş ve hafıza kaybı yaşıyor. Bunu özellikle belirtmişler yani. Bunun Ultimate versiyonu olmadığı belli. Başka bir yerden göç ederek geldi vesaire yazılmış biyografisine. Gerçekten bu çok ilgincime gitti. Yani bu altı yüz on altı versiyonu. Her neyse bu ekip rehinelerin tutulduğunu düşündükleri bir yere geliyorlar. Fakat bunun Hulk'un planı olduğu ortaya çıkıyor. Hulk zaten bu evrende kötü birisi. Maker'ın konseyinde vesaire. Hani dünyayı kontrol eden adamlardan bir tanesi. Kendisi ekibimiz bayağı bir hırpalıyor. Özellikle She-Hulk'a on beş Hiroşima darbesinde bir yumruk falan atıyor. Yani She-Hulk bu ekibin en önemli şeyiydi yani en büyük kozuydu. Onu bu şekilde darmaduman edince tabii ki okuyucu böyle bir şey oluyor yani. Abi ne olacak şimdi? Onun dışında She-Hulk'un elini falan da kırıyor böyle. Belki başka şartlar altında daha iyi olabilirdik vesaire diyor. Hani altı yüz on altı evreninde de bir, ufak bir gönderme var. Fakat burası öyle bir yer değil diyor ve elini falan kırıyor She-Hulk'ın. Gerçekten ekibe çok büyük zararlar geliyor bu sayıda. Birisi Wasp'ı yemeye çalışıyor. Wasp büyüyüp o adamı ortadan ikiye yarıyor.
O birisi de Hulk'un ekibinden birisi. Böyle Hulk'un kendine ait bir Gamma ekibi gibi bir şey var. Bu ekibi Ultimates'in üstüne saldırtıyor ve Ultimates bayağı zorlanıyor hani onlarla kapışırken. Hulk'ta Iron Fist'in yumruğunun olduğunu öğreniyoruz. Bildiğiniz Kanman'ın yumruğu Hulk'ta şu anda. Kendisini Gandhi ile kıyaslıyor. İşte uzun süre savaştan uzak durmaya çalıştım. Fakat yumruklarım artık kaşınmaya başlamıştı. Acaba Gandhi nasıl hissediyordu diyor. Hani Gandhi'yi bilirsiniz, savaşa, fiziksel şiddete karşı duran bir figür. Hulk da bir süre Gandhi gibi yaşamış ve artık sıkılmış bundan. Gerçekten savaşmak istiyor. Her neyse son darbeyi Iron Lad yiyor. Bayağı yumrukluyor yumrukluyor. Iron Lad en sonunda böyle sıkıştırıyor. Uzaktan ekibin sağlam bir dayak yediğini gören Doom onları hemen buraya ışınlıyor. Fakat çok geç kalmış oluyor. Çünkü Iron Lad ölüyor. Evet abi, Tony Stark'ı öldürdüler. Ultimate altıncı sayıda Tony Stark'ı öldürdü. Bu evren için bu kadar önemli olabilecek bir kişiyi direkt öldürdüler. Ama şöyle bir durum var. Zaman makineleri var. Her şeyi bir şekilde tersine falan çevirebilirler. Fakat daha da kötüye gidebilir her şey. Çünkü şunu biliyoruz ki bu Ultimate evrenindeki Kang Tony Stark. Geçmişe gidip Tony'yi geri getirmeye çalışırlarsa daha kötü bir şekilde geri gelebilir ve Kang'e falan dönüşebilir. Çok değişik dinamikler ortaya çıkabilir. Gerçekten Ultimate çizgi romanı beni çok fazla heyecanlandırıyor. Her sayı çok farklı şeyler oluyor. Hani Ultimate Spider-Man'den daha tempolu gittiği söylenebilir. Hatta şu andaki genel Ultimate çizgi romanların hepsinden daha tempolu gidiyor. Okumanızı gerçekten tavsiye ederim Avengers'ı vesaire seviyorsanız. Hani gerçekten çok güzel ilerliyor ve sadece altı sayı oldu yani. Her sayı manyak aksiyon, yeni karakterler vesaire geliyor. Ee, bu şekildeydi. Bu sayıyı on üzerinden on veririm. Bir önceki sayıya da gene on üzerinden on veririm her şeyine. Mamma Mia gerçekten çok güzel ilerliyor. Ultimate Deniz Camp gerçekten çok iyi bir yazar. Bu arada kendisini D C'nin Absolute evreninde de göreceğiz. Absolute Martian Manhunter'ı yazacak. O sayı için de gerçekten çok heyecanlıyım. Geldiğinde onu inceleyeceğim. Deniz Camp gerçekten ya zaten yarı Türk falan. Gurur da duyuyorum kendisiyle bundan dolayı da. Bilmiyorum ya, gerçekten yükselişi vesaire çok hoşuma giden bir yazar oldu. Bu şekilde görüşürük. Bye bye. Yop.